Format. Gelişmelere, İsrail barış süreci açılım Hamas Hizbullah Husiler P K K Y P G İran, diye ayrı ayrı bakmak, kompartımanlara ayırmak, meseleyi anlamamızın önüne geçer. Başarılı olur mu olmaz mı bilemem, ancak binlerce kez yazdığım gibi yedi Ekim'deki Hamas saldırısıyla küresel plana start verildi. İkinci Dünya Savaşı ile küresel imparatorluğu İngilizlerden devralan Amerika bunu formatlayıp yoluna devam etmek niyetinde. Olanlara tamamen bu pencereden bakılmalı. Çünkü adres burası. Burada iki durak var. İlki İran, ikincisi ise arkasındaki Çin. Asıl mesele Çin'i durdurmak, kontrol altına almak, çevrelemek, bütün stratejik adımlar bu kulvarda atılmakta. Yoksa sahnenin önüne itilen İsrail'e bakarak, yaptıklarına yoğunlaşarak bütünü görmemiz mümkün değil. yedi Ekim'de başlatılan fırtınanın Kürt kartını masada ön sıraya iteceği sır değildi, çok kez konu ettim bunu. Şimdi o evredeyiz. Açalım. Can Atalay, çıkmasın, diye ortalığı ayağa kaldıran, Osman Kavala'ya gün yüzü göstermemek için perdeyi indiren, Demirtaş'ın ismini anmayan Devlet Bahçeli, Öcalan gelsin mecliste konuşsun, dedi, çarşı karıştı. Herkes, neler oluyor, sorusunun cevabını aramakta. Ben çözüm denilen organizasyonun, aklın bütününü kapsaması ve tüm bölgeyi avucunun içinde tutması gerektiğini düşünüyorum. Bu benim fikrim. Aksinin olma ihtimalini ise çok ama çok zayıf görüyorum. Devlet Bey'in startını verdiği tartışma Başkan Erdoğan'ın sözleriyle anlam kazandı. Buradan devletin çözümü içeride aradığı ve sınırların içinde kalmayı tercih ettiğini görmek zor değildi. yedi Ekim'den bu yana yaşananlara bakılacak olursa arkada Amerika'nın yer aldığı, önde İsrail'in koşturduğu cephenin kazanarak yürüdüğü, yol aldığı ortadaydı. Washington'un ihtiyaçlarını sıraladığımda bölgede İngiliz-Fransız aklıyla, gücüyle belirlenen şablonun kesinlikle yıkılması gerekiyordu. Bu saptama, analizlerimizi doğru adrese taşımamızın yolunu açıyordu. Savaş, Türk-Kürt savaşı değildi. Mücadele çok büyüktü. Büyüklerin hesaplaşmasıydı. İran ilk adresti, Şah döneminden sonra gelen devrimle rejim değişiyor ve Amerikan karşıtlığı, Amerika'nın rakipleri tarafından Tahran'ın kalbine, aklına yerleştiriliyordu. Fransa'da, İngiltere'de, Çin'de Tahran'ın dehlizlerinde gizliydi. Biz bunu bazen Hamas olarak, bazen Hizbullah olarak, bazen Husiler olarak, bazen de İran'ın kendisi olarak görüyorduk. Tahran, vekaletleri cebinde taşıyıp mücadelenin içinde yer alan güçtü. Sır mı? Değil tabii. Mezhep üzerinden Türkiye ile İran karşı karşıya da gelmeyince büyük denge başka yöne evrildi. Washington buna izin veremez, diye değerlendiriyordum. Öyle de oldu, İsrail'e tepki gösterecek bir zemin lazımdı. Hamas onu hediye etti. İsrail katliamlara başladı. Amerika tüm gücüyle yanında olduğunu ilan etti. Konu gelip silaha dayanınca Amerika'nın küresel rakipleri ayak izlerini gizlemek zorunda kaldı. Akdeniz'in kıyılarından Kızıldeniz sahillerine, Irak'tan Suriye'ye, oradan da Lübnan'a kadar olan eksen, İran'ın etkisinden temizlenecekti.
Yani Fransa'da, İngiltere'de, Çin'de geri püskürtülecekti. Beyaz Saray, Tel Aviv'i de önüne katıp bunu başarmak isteyecekti. İran, stratejik olarak Washington'un karşısında yer alan ekolün ilk yenilgisini tadacağı koordinat olabilirdi. İran ve arkasındakiler budanırsa Hindistan'dan başlayıp B A E ve Suudlar üzerinden geçerek Ürdün ile İsrail'den Avrupa'ya ulaşacak koridor sorunsuz işleyecekti. Bu küresel ölçekte hem Avrupa'nın hem Çin'in yenilmesi, silinmesi, biçilmesi anlamına gelmekteydi. yedi Ekim'den sonra sıranın Kürt kartına geleceğini çok sık yazdım. Mesele büyüktü. Kürt sorunu artık sadece bizi değil küresel ringi de yakından ilgilendiriyordu. Hint koridorunun sağlığı için Kürtler üzerinden sahnelenecek oyunların sayısı artıyordu. Türkiye'nin tavrı Kürt kartıyla nasıl ve ne şekilde yüzleşeceğine de karar verecekti. Bölgede savaş tek seçenek değildi artık. Darbeler de finansal operasyonlar da seçimler de sonuca tesir eder hale bürünecekti. Özellikle Amerika kendi projesi için hiç olmadığı kadar bastıracaktı. Projenin önünde durma ihtimali olan her yapı hedef alınacaktı, bunu görmek için de hariciyede görev almaya gerek yoktu. Kapitalizmin yeni ruhu, yeni rotası, yeni kuralları için bu şarttı. İşte bu doğru okunduğunda, bölgedeki küresel güçler sağlıklı işaretlendiğinde sadece içeride Kürt meselesine yeni yorum getirerek yeni adım atma gayreti içine girmek yetmeyebilirdi. Yetmezdi. Özellikle Amerika'nın planları doğrultusunda Kürtleri Türkiye içinde ve dışında diye sınıflandırmak yoktu. Meseleyi tek şemsiye altında görmek ve nokta koymak istiyorlardı. İran'da Kürt meselesi ile yakında yüzleşecekti. Tahran yönetimi zayıflayacak, Kürtler güç merkezi haline getirilecekti. Irak ve Suriye doğal olarak mevzideydi. Türkiye nasıl dışarıda kalacaktı? Devlet, Öcalan üzerinden meselenin içeride filizlenmesinin önüne geçmek istiyordu. Düşünce olarak doğru da olsa bu istenen sonucu vermeye yetmeyebilirdi. Orta Doğu, Kürt kartının parlayan yüzüyle tanışacaksa Türkiye'nin bunun dışında kalması, sınırları aşan akışın önüne geçmesi pek kolay olmazdı. Ve bence meseleye kesinlikle isimler üzerinde değil küresel güçlerin tepişmesinden faydalanmak için bütün olarak bakılmalıydı. Mesele isimlerin çok ötesinde çünkü. Kaldı ki Amerika, Öcalan'ı bölgenin değişmesi için Kenya'da alıp teslim etti. Sadece Türkiye içinde görev alması için değil. Basra Akdeniz Kızıldeniz üçgeni üzerinden küresel format geliyordu, İran'dan sonra sıra Kürtler üzerinden atılacak adıma gelecekti. İran'ın kabuğuna çekilmesi, çekilmek zorunda kalması otomatik olarak bizi büyütürdü, doğru tuşlara basılırsa doğru sonuçlar uzak değildi. Yazılım bize ait olursa, onu da tartışan yok, gördüğüm kadarıyla.